6331 sayılı İş Sağlığı Güvenliği Kanunu'nun işverene ve işçiye yükümlülükleri dolayısıyla buradayız. Bizim bu eğitimleri verme yükümlülüğümüz, sizin dinleme yükümlülüğünüz var. Bunu belirtmek isterim. Ayrıca benim bahsedeceğim meseleler sadece sizin iş hayatınızla ilgili olan şeyler değil. Normal aile hayatınızda, sosyal hayatınızda her zaman karşılaşabileceğiniz durumlarda ne yapacağınızla ilgili basit bir takım meseleleri anlatmaya çalışacağım. Faydalı olacağı kanaatindeyim. 3 ay. Sakin olacak, pratik olacak, bir takım temel bilgilere sahip olacak, eldeki olanakları değerlendirecek ve 112 aradığında da panik yapmayacak.
Bugün burada toplanma amacımız iş sağlığı ve güvenliğine değinmek, biraz daha bilinçlenmek. Şimdi öncelikle dünyada ve ülkemizde iş sağlığı ve güvenliğini nasıl değerlendiriyoruz? Bu kapsamda hangi çalışmaları başlatmışız? Onlara biraz değinelim. Şimdi ilk çağlardan itibaren iş sağlığı ve güvenliğine ihtiyaç duyulmaktaydı. Fakat 1878 yılında baca temizleyicilerinin yakalandığı kanser hastalığı sebebiyle İngiltere'de fabrikalar yasası çıkartılmıştır ve bu konudaki ilk çalışmalar dünyada İngiltere'de başlamıştır. Bunun öncülerinden bir tanesi de İtalyan bilim adamı Bernardo Ramazzini'dir. 1950'li yıllarda Dünya Sağlık Örgütü kurulmuş. Bu kapsamda Dünya Sağlık Örgütü iş sağlığının tanımını şu şekilde tanımlamıştır. Diyor ki bize tüm mesleklerde çalışanların bedensel, ruhsal ve sosyal yönden iyilik hallerinin en üst düzeyde tutulması, sürdürülmesi ve iyileştirilmesi çalışmalarıdır. Bir zincirin sağlamlığı ne kadar olabilir? En kötüsü nedir? O zincirdeki en zayıf halka kadardır. En kötüsü bu. Şimdi
Yine biz alanımızda en iyi olabilmek için lafla da bunu ifade etmek sadece olmuyor. Ne diyor büyüklerimiz? Lafla peynir gemisi yürümez. Bunun için çaba sarf etmemiz gerekiyor. Bunun için eğitim almamız gerekiyor. Yine şoförlerimizi ileri sürüş teknikleri eğitimine tabi tuttuk. Güzel bir eğitimdi, değil mi? Faydalı bir eğitimdi. Şimdi yine bu operatörlerimizi eğitime tabi tutuyoruz. Yine bütün personelimizi aldık, iş sağlığı ve güvenliği eğitimine tabi tutuyoruz. Bütün bu eğitimler sonucunda amacımız, hedefimiz hakikaten işini iyi yapan, belediyenin gülen yüzü, temiz yüzü olan elemanlar, personel yetiştirmek.